Mide koruyucu kullanıyor musunuz? Cevabınız evetse dikkat arkadaşlar. Mide koruyucuların içerisinde yer alan proton pompa inhibitörleri mide asidini azaltarak mideyi rahatlatıyor. Bu iyi ama uzun süreli kullanımlarda durum değişiyor. Hayatı size zehir edebilecek ciddi yan etkiler doğuruyor. Örnek olarak mide asidi B12 vitaminin emiliminde önemli bir rol oynar. Proton pompa inhibitörü dediğimiz mide koruyucu diye bilinen bu ilaçlar uzun süreli kullanıldığında B12 emilimi azalıyor. B12 eksikliği ise yorgunluk, sinir sistemi sorunları gibi sağlık sorunlarına yol açar. Gün gelir kahvemi bile taşıyamıyorum diyebilirsiniz. Uzun süreli mide koruyucu kullanımı kalsiyum emilimini de azaltıyor. Bu durum özellikle yaşlılarda kemik kırıkları riskini artırır. Yine mide koruyucular uzun süre kullanıldığında böbreklere de ek yük bindirebiliyor. Kronik böbrek hastalığı riski bu kişilerde çok daha fazla. Mide asidini baskıladığı için bakterilere karşı doğal bariyeri zayıflatıyor. Bu bakteriler bağırsak enfeksiyonlarına neden olur. Mide asidi magnezyum ve demirin emilimini destekler. Mide koruyucuların uzun vadede kullanımı bu önemli minerallerin azalmasına neden olabilir. Bu nedenle kas krampları, yorgunluk gibi etkiler çok daha sık görülür. Pek çok çalışmada mide koruyucu kullanımının demans riskini artırdığı öne çıktı. Bazı insanlar mide koruyucu işini iyice abartıyor. Uyarıyorum arkadaşlar. Mide koruyucular aşırı kullanımda kansere kadar götürüyor işi. Mide koruyucular konusunda doktorunuzun önerdiğinin üzerine kesinlikle çıkmayın. Mümkünse hiç kullanmayın. Onun yerine midenizi korumak için gereksiz ilaç kullanımından öcü görmüş gibi kaçının. Asitli ve yağlı yiyeceklerden, kimyasal katkılarla dolu yiyeceklerden, içeceklerden uzak durun. Yemekleri daha küçük porsiyonlarda ve yavaş yavaş yiyin. Sebze ağırlıklı beslenin. Stresi hayatınızdan çıkarmaya çalışın. Ayrıca zencefil, papatya, nane gibi doğal desteklerle mideyi hem rahatlatabilir hem de koruyabilirsiniz.